Evet arkadaşlar, bugün kimyasal tepkimeler ve kimyasal denklemlerden e, ve denklem denkleştirmeden bahsedeceğiz. Şimdi kimyasal tepkimeler hakkında aslında daha önce konuşmuştuk ama hemen hızlıca bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, bir kimyasal tepkime denklemini girenler ve ürünler olarak bir ok işaretiyle ayırıyoruz arkadaşlar. Ve e, burada maddelerin halini böyle maddelerin yanında bir köşeli e, şey indisle parantez içinde halini de gösterebiliyoruz. Ben hani örnek olsun diye hepsini yazıyorum. İşte G gaz, K katı, e, işte C sıvı. Bu arada arkadaşlarınız hala gelmeye devam ettiği için bir yandan da onları alıyoruz. C sıvı, mesela suda olursa da şu şekilde suda ya da aqua diye yanında e, o maddenin halini de gösteriyor, gösterebiliyoruz kimyasal denklemlerde. Giren maddelere giren de denilebildiği gibi arkadaşlar reaktif de deniyor. Reaktif ya da tepken de deniyor Türkçesi, tepken. Ee, çıkan maddelere ise ürün de diyebiliyoruz. Bunun yanında reaktan da deniyor. Yine e, kimyasal tepkimedeki ok işaretinin üzerinde zaman zaman e, mesela bir sıcaklık derecesi görebilirsiniz. Bunun anlamı bu tepkimenin bu sıcaklıkta gerçekleşeceği. Veya bir e, madde de yazılabilir. Bunun anlamı da e, katalizör olarak bu maddenin kullanılacağı gibi e, anlamlar içerir. Yine ok işaretinin altında zaman zaman organik bileşiklerde eğer ki bir küçük bir molekül çıkıyorsa tepkimeden, işte su gibi, bunu da yani eksi yazarak tepkimeden bunun çıktığını denklemin ok işaretinin üzerinde de görebiliriz arkadaşlar.
Bunun yanında bir kimyasal tepkimede neler korunur, neler korunmaz meselesi de bizim için önemli. Ee, biliyoruz ki biz Lavoisier'e göre bir kere kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Kütleyi oluşturan nedir? Maddedir. E, maddeyi de oluşturan atomdur. O halde atom cinsi ve atom sayıları da korunur tepkimenin her iki tarafında ve toplam elektriksel yük de korunur. Elektriksel yük korunmasına bu yıl çok girmeyeceğiz. on birinci sınıfta arkadaşlar denklem yükseltgenme basamakları ve denklem denkleştirme konusunda tekrar e, işlenecek. on ikinci sınıfta yine kimyasal tepkimelerde e, tam denkleştirmeleri de göreceksiniz. O yüzden bu yıl o yük meselesine çok da girmeyeceğiz ama bunu bilin. Giren çıkan e, yük korunur arkadaşlar kimyasal tepkimede. Peki değişen neler var? Bir kere e, atomların çapı, hacmi değişebilir oluşturdukları ürüne göre. Elektron düzenleri değişebilir. Örneğin demir atomu nötr bir atomdur biliyorsunuz. Oksijenle tepkimeye girdiğinde e, örneğin F iki O üç oluşturursa ne yapar? Demir elektronlarını oksijene verir. Oksijen de elektron alır. Böylece e, başlangıçta girenler kısmındaki demir katısıyla bileşikteki demirin e, elektron düzeni aynı değildir. Çapı, hacmi aynı değildir arkadaşlar. Yine toplam mol sayısı, bu arada ben denklemi denkleştirmedim ama e, isterseniz şöyle tam sayılarla denkleştirelim. Şöyle. Heh. E, toplam mol sayısı korunabilir, korunmayabilir. Tepkime denklemine göre değişir. Mesela bu tepkimede ne yaptı? Korunmadı. Yine toplam molekül sayısı da öyledir. Korunabilir, korunmayabilir. E, toplam hacim, zaten mol sayısı korunuyorsa hacim korunur. Korunmuyorsa korunmaz. Bunun yanında renk, koku, tat gibi fiziksel özellikler değişir ki zaten biz bu tarz fiziksel özelliklerin değişiminden o olayın kimyasal mı fiziksel mi olduğunu da ne yapıyoruz? Anlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Kimyasal eşitliklerin bu şekilde yazıldıktan sonra bir de denklem denkleştirme var.
Ben şu kısımları size anlattım. Ee, yine oradan bakabilirsiniz. Gelelim kimyasal denklemlerin denkleştirilmesi meselesine arkadaşlar. Ee, şöyle bir örnek üzerinde hemen anlatacağım. Şimdi bir kimyasal denklemi denkleştirirken neyden yararlanırız? Neden yararlanırız sizce?
Tam sayılardan mı?
Hayır, yani neye istinaden denklem denkle, yani her iki taraftaki denklemi denkleştireceğiz, yani atom sayılarını denkleştireceğiz. Burada yola çıktığımız şey nedir?
Ortak katlar.
Eylül?
Hocam hani bir denklemde mesela beş tane oksijen varsa girende çıkanda da beş tane oksijen olması gerekiyor.
Tamam işte bunu neye dayandırıp da böyle olduğunu söylüyoruz.
Atom sayısı ve cinsi korunur.
Heh, onun da temel, heh, onun da onun da temeli neye dayanıyor?
Yani bu kurala göre. Buna göre demiştim hocam.
Kütlenin korunumu. Tamam mı? Doğru. Atom sayısı ve cinsi korunur dedik. İşte buradan yararlanarak biz bu tepkime denklemindeki giren çıkan atom sayılarını eşitleyeceğiz. Denklem denkleştirme bu demek arkadaşlar. Şimdi biz bu yıl basit denkleştirme yapacağız. Nedir basit denkleştirme? Gerçi bununla ilgili de size iki ayrı yöntem e, göstereceğim. Basit denkleştirme şu. Tepkime denklemindeki en kalabalık molekülü seçiyoruz. Burada hangisi olur? Atom sayısı olarak en kalabalık molekül.
C üç H sekiz.
Aynen. Bunun katsayısına bir diyorum ve sonra atom sayılarını her iki tarafta denkleştirmeye başlayacağım. Eğer baktık olmadı, o zaman biri silip iki yazıyoruz. Olmadı, silip üçü yazıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Basit denkleştirmedir bu. Ee, sonrasında tepkime denklemindeki atomları şöyle bir kenara yazalım. Mesela önce e, şunu da söyleyeyim. Tepkime denklemlerinde hidrojen ve oksijen en son denkleştirilen atomlar olur arkadaşlar her zaman için. İlk önce metaller yazılır ama burada metal olmadığı için ilk önce ben ametali yazıyorum. Karbon. Sonra en son hidrojen ve oksijen. Tek başına moleküler halde bulunuyorsa onu en sona bırakırız. Oksijen burada tek başına ve moleküler halde bulunduğu için oksijeni en sona bırakıyorum ve hidrojen. Şu şekilde şimdi tek tek kontrol ederek her iki taraftaki atom sayılarını eşitlemeye çalışacağım. Şimdi bu tarafta kaç tane karbon var?
Kaç mol karbon var? Ya da kaç tane de diyebiliriz. Fark etmez. Evet.
üç tane karbon var.
üç. üç karbon var. Peki eşitin öbür tarafında bir tane var. O zaman ne yapıyorum? Bunun başına üç yazıyorum. Böylece her iki taraftaki karbon sayılarını eşitledim. Çizdim karbonun üstüne. Sonra şimdi hidrojene bakacağım. Bu tarafta sekiz mol hidrojen var. Bu tarafta hidrojenden dolayı iki mol hidrojen. Suda, suyun içinde iki var. Yani bu tarafta sekiz hidrojen var. Bu tarafta hatta şöyle yazayım isterseniz iki hidrojen var. Ne yaparsam eşitlenir?
dört koyarsın.
Dört,
Aynen bunu dört ile genişletirsem o zaman buraya da dört katsayısını yazdım. Her iki taraftaki hidrojen sayısı sekiz oldu. Aynen böyle yapalım. Son olarak oksijen atomunu yapacağız. Ee, bu, bu sefer girenlerde daha az sayıda oksijen var ama biz yazalım. İki tane oksijen var. Ürünlerde
on,
altı tane burada oksijen var. Artı dört tane de suyun yapısında var. Toplam ne yaptı? on oksijen yaptı. O zaman ne yapmam lazım bu tarafı?
beş ile genişlet.
beş ile genişleteceğiz.
beş ile genişletirsem o da on olur. O zaman buraya da katsayımı beş yazıyorum ve e, hidrojeni zaten denkleştirmiştim. Oksijeni de denkleştiriyorum ve böylece denklem denkleştirmem tamamlanıyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Evet.
Peki. Peki. Bunu e, ekran görüntüsünü alıp lütfen sınıf grubunuza da atın. Kim alıyor acaba?
Ben aldım hocam.
Hocam dersi kaydediyorlar gözüküyor ama kim kaydediyor?
Ben kaydediyorum arkadaşlar.
Şey,
E, ben kaydediyorum.
şey peki e, kaydı bize atabiliyor musunuz?
İşte onu yapmaya uğraşıyorum. İnşallah atacağım. Tamam mı?
Hı, tamam hocam.
Tamam. Onu onun için uğraşıyorum. Dün yapamadım. Bakalım bugün. Evet. Şimdi bir başka soru. Ee, hadi bakalım ilk basit denkleştirmeyle herhalde yapabilirsiniz. Sizler de uğraşın. Bir sıkıntı da var. Kalem falan alınmıyor. Allah Allah. Hı, tamam.
Evet Eylül, beraber yapalım seninle. Önce bir yazayım. Evet.
Hocam ben e, ilk başa bir koydum.
Evet.
Sonra baktım alüminyumdan dört tane var.
Evet.
Diğer tarafta e, bir tane var. Onun baş onun katsayısına dört yazdım. Sonra oradan e,
Bu arada e, şunu da bir yapalım istersen orada. E, atomları metal, ametal, hidrojen ve oksijen diye sırayla yapalım. Evet.
sonra hocam e, baktım hani orada karbon üç tane girenlerde, çıkanlarda bir tane. O yüzden C H dördün de katsayısına üç yazdım.
Evet. Eşitlemek için. Güzel.
Evet. Sonra e, baktım C H dörtte on iki tane e, hidrojen var. Sonra e, A L O H üçe baktım. Orada da on iki tane hidrojen var. Toplam yirmi dört tane hidrojen var. Kar-, girenler kısmında da yirmi dört tane olması için katsayısına on iki yazdım.
Evet. Böylece hidrojen de denkleşti. Evet. Oksijen.
Hocam, e, oksijen de girenlerde on iki tane, çıkanlarda on iki tane olmuş oluyor.
Heh. Bakın burada bunu da söyleyeyim size. Ee, hidrojen ya da oksijenden birini doğru denkleştirirseniz zaten öbürü de denk çıkar arkadaşlar. Evet, basit denkleştirme yolu bu. Fakat ben size bir yöntem daha gö- göstereceğim. Çünkü bazen e, neyse başka bir soruda gösterelim. Bu, bu böyle olsun. Peki kimler anladı bu denkleştirme işini? Anlayanlar bir el kaldırsın bakalım. Anlayan herkes aynı anda el kaldırırsa ben de e, şey yaparım. Görmüş olurum. Evet.
Nereye takıldık? Ebru, Sena ve Tuğba. Takıldığımız yeri so- sorarsanız arkadaşlar. Tamam, indirebilirsiniz arkadaşlar. O arkadaşlar da cevap vermedi. Peki. Peki. O güzel. Bayağı bir e, çoğunluk anladı. Şimdi, ha, şimdi size bir de farklı bir yöntem göstereceğim. E, kimi zaman bu basit denkleştirme ile çıkmayabilir e, denkleştirmeniz. O zaman da şöyle bir yöntem yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada biraz matematiğiniz işin içine girmeli. Şimdi her bir bileşiğin, her bir maddenin katsayısını bilmediğimiz için A, B, C ve D diyorum. Ve her iki taraftaki atom sayılarını e, katsayılara bağlı olarak eşitliyorum. Katsayılar derken neye bağlı olacak? A, B, C, D'yi. Peki ne dedik? Her zaman için ilk önce metal, sonra ametal, oksijen ve hidrojen varsa ki burada olmadığı için oksijeni sona bıraktık. Peki demir atomu için söyler misiniz bana eşitliği denklemin her iki tarafındaki? Her iki taraftaki demir atomları sayısı eşitse A neye eşit olur?
iki C'ye.
iki C'ye mi?
Heh, iki C'ye eşit olur. Peki karbon için B eşittir.
D.
D'ye.
Evet. Ee, oksijen için
iki B üç C artı D'ye eşitmiş.
Çok güzel. üç C artı D'ye eşit. iki B, bunu göstereyim isterseniz. iki B üç C artı D'ye eşit. Şimdi burada aslında üç bilinmeyen üç denklem var. Bilmiyorum, iki bilinmeyen iki denklemi de daha tam görmemişsiniz. Aslında bunu hiç sayı vermeden de çözebiliriz. Fakat biz burada bir kabulle başlayacağız yine. Ve e, genel anlamda ne yapıyorduk? En kalabalık molekülün katsayısına bir diyorduk. O yüzden burada da C eşittir bir kabul ederek diğer denklemleri çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. C eşittir bir kabul ediyorum. Kabul edersek o zaman A neye eşit olur?
iki,
iki. E, hatta öyle yazmayayım bir saniye. İse A eşittir iki. Peki B de zaten D'ye eşitmiş. O zaman şu aşağıda D yerine B yazdım. E, C'yi de biliyorum. C de bire eşit. O zaman iki B eşittir üç çarpı bir artı B ise B eşittir. Kaç olur arkadaşlar?
üç.
üç. B'yi de buldum. E zaten B D'ye eşitti. D de ne olur? üç olur. Ve buradan A iki, C bir, C bir, B üç, D de üç olur. Ve ne diyor soru? En küçük tam sayılarıyla denkleştirildiğinde girenler ve ürünler arasındaki katsayı farkı kaçtır? Bakalım. üç, iki daha beş, üç, bir daha dört, beş eksi dörtten aradaki katsayı bir. Cevap Adana. Peki, bir de basit denkleştirmeyle kim yapmak ister? Bakalım doğru yaptık mı? Basit denkleştirmeyle yapmak isteyen. Oo, bu arada gelenler varmış. Geri mi attı acaba?
Bir tek Eylül mü anladı arkadaşlar? Basit denkleştirmeyle yapamaz mıyız? Bir molekülün katsayısını bir sayı koyup. Bunu anladık mı? Ekran görüntüsünü alalım, sınıfa atalım arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Siliyorum. Asude. A- Asude.
Yanlışlıkla oldu hocam.
<laughs> Peki. Arkadaşlar basit denkleştirmeyle yapacak olan yok mu aranızda? Nerede bu sınıfın?
Ben yapabilirim hocam.
Sen ama bütün soruları sen yaptın Eylül. Kim vardı bizde? Ee, Eren Köse yapardı aslında değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Onun mikrofonu yok hocam.
Hmm. Yok mu arkadaşlar? Başka yapacak olan anlamadık mı da mı yapmıyoruz? Ben anlamadım yani. Haydi bakalım Ceyda. Evet. <laughs> Güzel bak. Evet Ceyda. Ceyda sesin gelmiyor ama.
Bileşim şimdi geliyor mu?
Ceyda şu anda geldi ama.
Ben konuşuyorum ama.
Heh, geldi tamam. Evet.
Tamam. Ee, şimdi ilk bileşiğin en büyük olan bileşiğin katsayısını bir yapıyoruz çıkanlarda.
Evet.
Ee, sonra demirden iki tane çıktığı için e, girenlerde demirin katsayısını iki yapıyoruz.
Evet.
Ee, sonra çıkanlarda dört tane oksijen var.
Evet.
Girenlerde de iki tane oksijen olduğu için karbondioksitin katsayısı da iki oluyor.
O zaman karbonlar eşit olmaz. Ha, bu birazcık şey.
Ha pardon hocam, çıkanlarda iki olacak.
Heh, ne yapman lazım?
Yok.
Nasıl yaparsan olur. Dikkat et. Burada dört tane oksijen var. Burada iki tane var. Ne yaparsan eşitlenir.
Ee, buna ondan cevap veren olmadı herhalde. Birazcık şeysi farklı.
Üç. Üç koymaz mıyız hocam?
Evet, evet. Kim söyledi?
Asude hocam da.
Asude. Heh, mesela bakın bu soruda e, benim yaptığım yöntemle yapmak daha pratik. Hani tabii burada görebilirsiniz aslında çok da zor değil. Bu tarafta dört var. E, atom oksijen var. Burada iki. E, burayı altı yaptığınız zaman bunun da başına üç yazıp e, kolaylıkla da denkleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi basit denkleştirmede de bulduğumuz sonuç aynı oldu. Ve buranın toplam sayısı beş, ürünlerinki de toplam sayısı dört olduğu için aradaki fark yine bir olarak bulmuş olduk. Tamam mı? Evet, biraz daha basit bir şey sorarsam onu herhalde daha çok kişi yapabilir. Anlaşıldı mı arkadaşlar genel anlamda? Var mı sorunuz?
Evet hocam.
Hocam.
Süremiz de doldu arkadaşlar. Ara verelim. Öbür saat on dakika sonra devam ederiz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Peki, iyi dersler. Görüşürüz.